Dominik'te kritik bir konseyde yine birlikteyiz. Bu seferki konseyin diğerlerinden farkı hem aday çıkacak hem de eleme olacak. Yani ikisini birden yaşayacağımız bir konsey bizi bekliyor. Gerçekten zor bir akşam yine. Kim gidecek? Bu sorunun cevabını hep beraber bulacağız. Kim aday olacak? Tabii ki bunu da merak ediyoruz. İlk adayımız Elif. Bu akşam itibariyle dört yarışmacı kalacak ve Survivor'daki dört finalist ortaya çıkacak. Tabii ki heyecanlıyım. Merak içerisindeyim. Biraz sonra o kritik soruyu Berkan'a soracağım. Ama önce tabii ki duygularını öğrenmek istiyorum. Çok zorladın ve sonunda dokunulmazlık geldi Berkan.
Acun abi, son viraja girdiğimizde bu son dokunulmazlıklardan birini aldığım için çok mutluyum. Çünkü e, son zamanda dokunulmazlıklarda e, bir türlü ne kadar istesem de e, kendi içimde başarılı olamamam beni gerçekten strese sokuyordu. Ve bu arada bu stresin e, dışarıdan fark edildiğinde de eminim çünkü duygularımı gizli saklı yaşayamıyorum. Mutluyken çok mutluyum. E, hüzünlüyken de ister istemez onu her şekilde belli ediyorum. E, bunu gerçekten söylemek isterim. Çünkü e, hepimizin olduğu gibi bana inanan insanlar olduğunun farkındayım. E, o bana inanan insanların içimdeki umut ışığını e, asla bitmediğini göstermem için bir şekilde galibiyet almam gerekiyordu. Bazen çok istemek yetmiyor. E, bunun için gerçekten çok mutlu olduğumu söylemek isterim ama e, dokunulmazlığın da e, böyle bir sorumluluğu var. E, aldığın zaman bir isim söylüyorsun. Açıkçası bu beni bayağı düşündürdü. Ee, umarım vereceğim karardan e, hiçbir arkadaşımın e, gönlü kırılmaz. Çünkü son zamana geldim. Gerçekten e, ciddi şekilde içimde düşünüp mahkemesini yaparak e, bir karar verdim. Umarım hepimiz için e, hem Survivor hayatımızda hem ilerleyen hayatımızda her şeyin en hayırlısı olur.
Birazdan zor bir karar vereceksin. Aday söylemek zorundasın. Ee, ve tabii ki kimi söyleyeceğini ben de merak ediyorum. Ama onun öncesinde e, tabii ki kısa sohbetimizi yapalım. Ee, ve dakikalar sonra da senden adayı öğreneceğiz. Barış, senle konuşalım. Ee, güzel bir oyundu. Ben çok zevk aldım. Ee, öncelikle e, tabii ki senin kazanacağını tahmin etmekle birlikte sürpriz de yapabilirim diye düşünüyordum. Şans da ayağıma geldi aslında. Dört dörtlük beraberlikte. Ee, orada bir hareket yapmam lazımdı. Ama kaybeden ben oldum. Ve E, galibiyet senin oldu. Neler söyleyeceksin?
Abi öncelikle sana birçok teşekkür borcum var çünkü e, konseylerde bunu hep araya sıkıştırmak istiyordum ama çok stresli olduğu için çok belirtemiyordum. Sonuçta yıllarca profesyonel basketbol oynadım ve burada hep challenge'lar yapıldı. E, bir şekilde en azından rövanşını yapmak istiyordum. Bu yüzden e, kısıtlı zaman diliminde bile olsa bana zam- zaman ayırabildiğin için çok teşekkür ederim. İkinci teşekkürüm de gerçekten e, ilk periyot, ikinci periyot çok ayrıydı. Siyahla beyaz gibiydi ama e, son periyotta gerçekten ne olacağı belli e, hiç değildi ve hiç kestiremedim. E, ve hani buradaki oyunlar gibi dokuz dokuzluk oyunların galibi ya da e, mağlubu yoktur. O yüzden beni kırmayıp e, kaybeden arkadaşlarımı da ödülden faydalandırmayı kabul ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. E, üçüncü bir teşekkürüm de e, beni buraya aldığınız için bu yarışmaya. Çünkü e, hayatımdaki kırılma noktalarından biri oldu. Ben burada kendime birçok şey kattığımı düşünüyorum. E, buna da vesile olduğunuz için size ayrıyeten teşekkür ederim.
Yani açıkçası ben de sana çok teşekkür ediyorum. Ee, ilk gün hiç unutmam, kalabalığın arasında boyunla fark ediliyordun. Ee, o zaman Mert de uzun boylu olunca böyle ünlüler takıma bir baktım. Uğur da var. Ee, takım böyle bir iyi durdu yani o zaman. Ama tabii e, Survivor açısından bakarsan e, üçünüzün de Uğur erken sakatlandı zaten ama e, Mert'in de senin de e, boy dezavantajınız vardı. Yani Survivor parkurları tabii ki size göre yapılamayacağı için sizin Survivor'a adapte olmanız gerekiyordu. E, hem Mert hem sen bence güzel performanslar sergilediniz. E, bu sene yarışmacılarımızın hepsi birbirinden değerliydi. Sen de e, genel yaklaşımınla, e, sıcaklığınla her zaman gönlümde yer edinen yarışmacılardan biri oldun.
Aa, bu arada çok güzel bir konuya değindiniz. Bugüne kadar e, çok fazla dile getirmek istememiştim ama gerçekten bardağın dolu tarafı dediğim o e, noktada da şu, şu oluyor. Bu sefer sınırlarını zorlamayı öğreniyorsun. İçindeki potansiyeli görüyorsun ve e, asla pes etmemeyi öğreniyorsun. Aslında negatif olduğu kadar artıları da bu yüzden benim için çok oldu. E, bazen bazı dezavantajlar ileride artıya dönebiliyor. Zaten e, buradaki en büyük amacım da e, yaşadığım birçok şeyden ve eleştirildiğim birçok konudan gerçek yaşa- yaşantıma geri döndüğümde e, artı olarak pozitif neyi çıkartıp neyi hayatıma e, empoze edebilmişim. Zaten gerçek kazanç bu abi.
Gerçekten güzel bir sezon geçirdik. Sayılı gün derler ya arkadaşlar. Artık tam anlamıyla sayılı gün var. Yani Survivor'da tam anlamıyla sayılı gün var. Son dört belli olacak ve son dört olduğu zaman biliyorsunuz biz bunları aslında dört finalist diyoruz.
Dört finalist bu akşam itibariyle belli olacak. Bu dört finalist nasıl bir eleme sistemi yaşayacak? İsterseniz biraz ondan bahsedeyim. Öncelikle seyircilerimize de bunu bir kez daha söyleyelim. Yarın Survivor'da bir ilk yaşanacak. Canlı yayında bir oyun oynanacak. Arkadaşlar sistemi anlatıyorum. Yarın kura çekerek eşleşiyorsunuz. Dört yarışmacı iki iki eşleşiyor. Sonra kazananlar final oynuyor. Ve cuma günü bir birincimiz olacak. Cumartesi günü tekrar oynayacaksınız. Bu oyunlar sonrasında yine bir birincimiz olacak. İki kazanan final oyununu oynayacak ve bunları kazanan dokunulmaz olacak. Geri kalan üç yarışmacı oylamaya çıkacak. Eğer iki oyunu aynı yarışmacı kazanırsa final oyunu oynamayacak. Yani bir kez daha söylüyorum. Cuma günü canlı yayında oyunlar oynayacaksınız. Akşam kısa bir konsey yapacağız. Ama oylama yok. Cumartesi günü ikinci oyunlar oynanacak. Sonunda bir kazanan bulunacak. Tabii ki son dört bunları yaşayacak. Şimdi sıra geldi haftalık görev oyununu kim kazandı? Evet, peluş maskot süslediniz. Benim Instagram hesabımda oylandı. Ve bunun sonrasında kazanan bir takım var. O takımı açıklıyorum. Görev oyunu kazanan takım kırmızı takım. Barış, Berkan ve Elif bu takımda. Tebrik ediyoruz. Kimin emeği çoktu?
Abi e, Elif'in biraz daha çoktu abi.
Elif, tebrik ediyoruz.
Ee, gerçekten çok az bir süremiz vardı. O kısa zamanda e, arkadaşlarım da bu görevi benim daha iyi yapabileceğimi düşündü. Ben de elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Ee, kazandık. O yüzden çok mutluyum.
Tebrik ediyoruz. Ödülünüz tabii ne diyeceksiniz? Havuçlu kek. Ödülünüz en sevdiğiniz ödüllerden biriydi.
Çok da özlemiştik.
Bir kez daha tebrik ediyoruz. Şimdi e, artık tabii yavaş yavaş adaya doğru geleceğiz ama aday ve elemeye doğru. Onun öncesinde önce Elif'in duygularını öğreneceğim. Adaysın. E, daha sonra Berkan'a sözü vereceğim. Sonra da kimin veda edeceğini açıklayacağım. Elif, söz sende.
Acun Bey, öncelikle buraya her geldiğimde heyecanımı kontrol edemiyorum. Kendimi, duygularımı ifade ederken çok fazla zorlanıyorum. O yüzden bir şeyler söylemeye çalışacağım. Öncelikle beni bu yaşıma kadar yetiştiren, her zaman desteğini arkamda hissettiğim aileme, eşime, e, ilkokul hocamdan antrenörüme, herkese çok teşekkür ediyorum. E, buraya geldiğimde ilk elenen arkadaşımdan son elenen Sercan arkadaşıma kadar birçok şey yaşadık, birçok anı paylaştık. Onlara da verdikleri mücadeleden dolayı ve bana kattıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, şu an son dörtlüye ve finale çok az bir zaman kalmışken ismimin potada olması e, beni korkutmuyor. Tatlı bir heyecan var. Ee, burada olmaktan dolayı çok gururluyum. Bu arkadaşlarımla birlikte buraya kadar gelmekten dolayı çok mutluyum. Bir şeyleri başarmış olarak görüyorum kendimi ki başardım. Ee, güçlü bir kadınım. O yüzden e, burada kalırsam mücadeleme her zaman olduğu gibi sonuna kadar devam edeceğim. Ee, gidersem de mutlu bir hayatım var. Mutlu bir hayattan mutlu bir hayata gideceğim. Beni sevenlerim, eşim, ailem, onlar bekliyor. Onların yanına gideceğim. O yüzden yanıma gelecek olan arkadaşımla e, hakkımda hayırlısını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi kim seninle birlikte aday olacak? Bu sorunun cevabını öğrenmemiz lazım. Çok kritik bir soru bu. Çünkü Survivor'ın kaderini belirleyecek bir soru olacak. Bu soruyu Berkan'a soracağım. Son dördün belirleneceği adayı sen söyleyeceksin. Üç alternatifim var. Elif aday, ya Cemal Can, ya Yasin ya da Barış demek zorundasın. Soruyu sormadan önce duygularını öğrenmek istiyorum bu seçimle ilgili.
E, dört buçuk aydır buradayım. Hayatım boyunca unutmayacağım ve e, ilerleyen hayatımda gerçekten e, bana kat ve kat şeyler katan bir serüvenin içindeyim. Tam da istediğim maceradayım. E, buraya neden bu kadar gelmek istediğimi, buraya geldiğim ilk günden bugüne kadar e, her gün sürekli e, tekrarladım. Daha iyi anladım diyebilirim. Buraya ilk geldiğim zaman da ünlüler takımına koydunuz beni. Kendime inanılmaz şeyler katabildiğim bir süreçti. E, o kendime inanılmaz şeyler kattığım süreçte E, Elif'i de aslında kendi hayatıma katmış oldum. İlerleyen hayatımda kesinlikle ve kesinlikle e, görüşmek istediğim, e, ilk günden son güne kadar karakterini, duruşunu e, hiç bozmamış. Bence herkese en güzel şekilde örnek olmuş on numara karaktere sahip biri.
E, sonrasında abi e, kendimi bulduğum üç aylık süreç geçirdiğim bir gönüllüler takımı var. Oraya gittiğim ilk günden itibaren e, aslında içimde bir puzzle vardı. Tamamlayamadığım kendi puzzle'ım. E, o puzzle'ım tamamlanmış gibi hissetmeye başladım. Yani burada kendimi bulmama sebep olduğu için gönüllüler takımının e, oraya geçtiğim ilk günden beri söylüyorum. Bende yeri biraz daha ayrıdır. Böyle abi.
Çok iyi anlıyorum seni. Kritik bir karar vereceksin. Çok uzun bir süre sonrasının kritik bir kararı ve kritik bir sonucu olacak. Berkan iyi düşünerek Elif'in yanına kimi aday çıkarttığını önce sebebini söyleyerek açıklayabilirsin.
Abi umarım e, hem gidecek hem kalacak saygıdeğer. E, burada birçok şey paylaştığım arkadaşlarım ve e, hepimiz için en hayırlısı olur. Az önce bahsettiğim sebep aslında e, verdiğim karara e, beni biraz sürükleyen şey oldu. E, gerçekten bir taraf böyle iki tarafı da çok seversiniz e, ama e, bir taraf böyle vermeniz gereken kararda daha ağır basar ve ona göre bir yol izlemeniz gerekir. Buraya geldiğimden beri hep e, kendi duygularımla hareket ettim. Yani e, hep önce düşündüğüm, kendi düşündüğüm e, benim önceliğim oldu. E, böyle olabildiğim için de e, çok mutluyum açıkçası. E, ama üzülerek söylemem gereken bir isim var. E, umarım söyleyeceğim isim zaten beni yanlış anlamayacaktır. Yani anlayışla karşılayacağını umuyorum durumdan dolayı. E, bu yüzden Cemal Can diyorum.
Berkan Cemal Can dedi ve sözü Cemal Can'a veriyorum.
Üstünde hiçbir şey hissetme asla. Ee, oyunun kuralı e, dokunulmaz olan hem kendini dokunulmaz yapıyor hem de bir isim söyleme e, hakkına erişiyor. O yüzden gönlün çok rahat olsun. Hiçbir problem yok. Ee, hayatımda hep istediğim şeyler için elimden gelenin en iyisini yaptım. Ee, sonuç her ne olursa olsun benim için en iyi olacağına inandım. Ee, bu da beni başarıya yönlendirdi, başarıya götürdü. Ee, Survivor hayatımda da aynı şekilde yaptığımı düşünüyorum. Ee, o yüzden gönlüm çok rahat. Sonuç her ne olursa olsun benim için en iyisi olacağına inandım. Ee, Burada her yeni gün yeni bir başlangıç dedim başından beri. Ee, her gün yeni bir temiz sayfa açtım. O sayfayı en başından en sonuna kadar doldurdum. Bunu çok rahat görebiliyorum. Ee, manevi açıdan eriştiğim olgunluk paha biçilemez. Ee, bunların hepsini böyle e, normal hayatıma geri döndüğümde de açıp açıp okuyacağım. Tabii ki de hepimiz şampiyon olmayı istiyoruz. Ee, kendime verdiğim bütün sözleri tuttum bu zamana kadar. Sadece bir tek sözüm kaldı. Ee, onu da inşallah tutarım. Ee, çok güzel bir aile edindim burada. Ailemden uzakta beş ay boyunca. Mükemmel bir aile edindim. Hep yanımda oldunuz. Hepimizin. Ee, özellikle benim bir tık daha fazla diyebilirim. Çünkü çok zor zamanlar geçirdim. Ee, o yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Sonuç her ne olursa olsun. Ay duygulandım. Sonuç her ne olursa olsun hepimiz için hayırlısı olsun.
Abi.
Evet, artık bizim için de sonucu açıklama zamanı geldi. Kimler finale çıkacak? Ama her şeyden önemlisi şu anda bu akşam kim veda edecek? İşte o sorunun cevabı için artık hazırız. Bundan sonra yapacağımız şey tabii ki veda eden ismi açıklamak. İki aday var. Birinci aday Elif'ti, ikinci aday da Cemal Can oldu. Ve şimdi kimin Survivor iki bin yirmiye bu akşam veda ettiğini açıklıyorum. Survivor iki bin yirmide seyircilerimizin toplu oylamada kullandıkları oylar sonucunda rakibinden daha az oy alarak aday olan iki isimden Elif ve Cemal Can Adaya veda edecek olan ismi açıklıyorum. Yine hatırlatıyoruz. Oylamamız Beyoğlu otuzuncu Noteri Rabia Kaban tarafından onaylanmış ve bize ulaştırılmıştır. Survivor iki bin yirmiye bu akşam veda eden isim Elif.
Gönlünü rahat tut. Gönlünü rahat tut.
Acun Bey, öncelikle konuşmama teşekkürle başlamak istiyorum ve birinci olarak sizden başlamak istiyorum. Ee, Survivor'ı hayatımın yansıması olarak gördüm her zaman. Bana inanıp bana bu hayat mücadelesini yaşattığınız için size çok teşekkür ederim ve hayatıma dokunduğunuz için size minnettarım. İkinci teşekkürüm de burada gerçekten çok güzel kalbe sahip insanlarla birlikte oldum. Çok güzel bir serüvendi benim için. Ee, insan hayatında korkularını ve inan, korkularıyla ve inandıklarıyla yaşar. Ben de hayatım boyunca korkularımı, korkularımla yüzleşip e, onlarla mücadele etmeye çalıştım. Ve doğru olduğunu bildiğim inandıklarımı her zaman peşinden koştum. E, bu Survivor platform, platformunda benimle birlikte aynı kulvarda koşan arkadaşlarımla her zaman e, hak yemeden, kalp kırmadan mücadele etmeye çalıştım. Bunu başardığımı düşünüyorum. Ee, burada gerçekten çok güzel anılar biriktirdim. Hikayeme çok güzel anılar yazdım. Beni ailem bekliyor. Gönüllerinde şampiyon olduğumu bildiğim eşim, ailem, sevenlerim bekliyor. Onların yanına gideceğim. Ee, onları gururlandırdığımı düşünüyorum. Eşim beni izlerken orada oturan güçlü kadın benim eşim dediğine eminim. Bana bu platformda yer ayırdığınız için, inandığınız için e, size gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, iyi ki yolum sizinle kesişti. İyi ki gelmişim buraya. İyi ki bu insanları tanımışım. Ee, buraya ilk gelen arkadaşımdan son gelen arkadaşıma kadar e, hepsini çok seviyorum. E, hakkım varsa herkese helal olsun. E, sevgiyle kalın çünkü dünyayı sevgi kurtaracak.
Öncelikle Elif, ben de birkaç şey söyleyeceğim ama şunu belirtmem lazım ki şu an itibariyle kadınların şampiyonu oldun. Yani Survivor'daki kadınların birincisi sen olmuş oldun.
Teşekkür ederim.
İkincisi, verdiğin mesajlar ilk günden beri mükemmeldi. Bu kadar zor şartlarda bu kadar güzel kalabilmeyi başardın. Ee, zoru başardın. Performansın mükemmeldi. Ee, ilişkilerin çok iyiydi. Eşin değil, akrabaların, annen falan değil, seni seven, tanıyan herkes gurur duymuştur. Bundan şüphen olmasın.
Teşekkür ederim.
Annene ufak bir parantez açacağım. Mutlaka tanışmak istiyorum kendisiyle. Ee, çünkü yani konuşmasındaki e, o enerjiyi çok nadir insanda gördüm ve beni çok etkiledi. Ee, İstanbul'a döndüğümüzde e, finalde e, inşallah annen de orada olur ve onunla tanışma fırsatını elde ederim.
İnşallah.
Ona buradan sevgiler, saygılar. Ee, son olarak da hepinizin yolculuğu bir yerde bitiyor.
Çok teşekkür ederim.
Bunlar benim en sevmediğim anlar. Ama seni yollarken yine şunu düşüneceğim. Ee, başın dik olarak, Sercan gibi, e, başarılı biri olarak, e, defalarca oyun kazanmış, erkeklere kafa tutmuş bir kadın yarışmacı olarak buradan ayrılıyorsun. Performans olarak söylüyorum. Üzgünüm tabii ki ayrıldığın için ama seni buradan başın dik olarak uğurladığımız için de ayrıca mutluyum. Bundan sonraki hayatın başarılar getirir inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.
İyi ki tanıdım seni. Kendine çok iyi bak.
Sakla onu. Koy cebine.
Teşekkür ederim. Sana da bunları vereyim. Ve bunu istemiştim benden. Uğur getirsin. Tamam.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Kendinize iyi bakın.